İnsanlığın ikindisi, yeryüzünün son kırılması, altı yüz on yılı. İnsanın ruhunun kavrulduğu bir Ramazan, gecenin kalbine vahiy nuru inzal oluyor.
اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Oku, Yaradan Rabbinin adıyla. Allah'ın kainata indirdiği fiili vahiy insan, insana indirdiği kavli vahiy Kur'an. Ey insan! Rahman ve Rahim olan Allah'a yönelerek, insanı sevgiden yaratan Rabbinin öğrettiği şekilde, onun vaaz ettiği değerlerden yola çıkarak bilgi ve bilincini kontrol et. Sonra da kalk ve uyar. Ey herhangi bir zamanda ve herhangi bir zeminde yaşayan muhatap! Son nebiye gelen bu ilahi emirlerin varisi sensin. Mikrodan makroya, zerreden küreye her şeyin aktif olduğu bu alemde, iradeli varlık olma ayrıcalığı kendisine verilen insanın pasif kalması mümkün mü? Kalk ve kaldır, harekete geç ve harekete geçir. Aktif ol ve aktifleştir. Şu ilahi çağrıdaki müjdeyi bir kez daha hatırla. Müminlerden bir mazereti olmaksızın mücadeleden kaçınanlarla Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla çaba gösterenler bir olamaz. Allah, mallarıyla ve canlarıyla elinden gelen çabayı sarf edenleri mücadeleden kaçınanlardan daha yüce bir mertebeye çıkarır. Allah, bütün müminlere nihai güzellikler vaat etmesine rağmen yolunda üstün gayret harcayanları yerinde sayanlara muhteşem bir ödül vaadiyle üstün tutar. Katından yüce mertebelerle, mağfiret ve rahmetle. Zaten Allah sonsuz bağışlayan, sınırsız rahmetin kaynağıdır.
Hira'da başlayan bu yürüyüş, zamanla Mekke'nin sokaklarına, Darul Erkam'a, Medine'nin mahallelerine, Darul Suffe'ye yayıldı ve tuğyan içinde kıvranan dünyaya rahmet oldu. Her bir beyt muhkem bir kale oldu. Bu güzide Kur'an neslinin eğitim modelinde öncelikler şöyleydi. Aktif iyilik, pasif iyiliğin önündedir. Allah'ın dini, ataların dininin önündedir. Ahlak, ahkamın önündedir. Salihat, hasenatın önündedir. Sevgi, korkunun önündedir. Kur'an, mushafın önündedir. Mana, lafzın önündedir. Tertil, tecvidin önündedir. Tahkik, taklidin önündedir. İlmiyat, hissiyatın önündedir. Şahsiyet, ferdiyetin önündedir. Cemaat, kabilenin önündedir. Ümmet, asabiyetin önündedir. Hakikatin otoritesi, rivayetin otoritesinin önündedir. İşte Kur'an halkaları bu nebevi mirası modern hayatın getirdiği anlamsızlığa ilaç olmak üzere insanı hakikat ile yeniden buluşturma çabasıdır. Yerelden küresele yayılan kurumsal bir eğitim seferberliğidir. Bu projeye dahil olmak ister misin?
Kur'an halkaları bir sünnetin ihyasıdır. Nasıl? Efendimizin ilk kurduğu müessese Mekke'de Darul Erkam'dır. Darul Erkam bir Kur'an halkasıdır. Nerede Kur'an halkasını kurmuşsanız orası Darul Erkam'dır.
Muhammedi davetle yaşıt olan Kur'an halkaları, insanlığın vahiy ile inşasını sağlamak için, Kur'an'ı insanlığa ulaştırmak için yeniden ikra demektir.
Hayatımızın ekseninde ve tam merkezinde Kur'an olmalı ki biz sağlıklı inşa olalım, sağlıklı mümin olalım ve sağlıklı insan olalım.
İlla ki anlamak için ve de yaşamak için okumalı. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'i anlamak için bir değil, belki beş değil, belki elli defa aynı yerleri okumak gerekir. Roman gibi değil, şiir gibi, gurbetten gelen asker mektubu gibi, Onu içercesine, yaşamak için, unutmamacasına okumalı.
Kur'an'ın e, dalgalanmadığı bir karış yer, Kur'an'ın sulamadığı bir tek gönül kalmaz.
Bugünümüzde insan, yalnızlaşan insanın, kimsesizleşen insanın çaresinin bir halkada buluyor olmak ne güzel bir müjde, ne güzel bir olay. Kur'an halkası varsa orada anlam vardır. Kur'an halkasında kuvvet vardır. Kur'an halkasında feyz ve bereket vardır. Kur'an halkası çalışmalarını bu anlamda çok önemsiyorum. Kur'an'la beraber bulunacak her bir anlamın, yaşama geçirilecek her bir değerin, ilkenin insan hayatına hem kalite, hem duygu zenginliği, hem de dinginlik katacağını düşünüyorum.
Kur'an Nesli Projesi ile start alan çalışmamız, ilkeler, tüzük çalışmaları, sonrasında Kur'an Halkaları, Nebevi Kur'an Halkaları olarak yirmi bir Kasım iki bin on beş tarihinde ilk genel kurulunu yaparak tüzel kişilik kazandı. Yapılan çalışmalar ve hazırlıklar neticesinde yol haritası, usul ve hedefler belirlendi. Yoğun bir emek sonrasında oluşturulan yol haritasını tüm halkalara tanıtmak ve ortak aklı harekete geçirmek gayesiyle yirmi bir bölge olarak planlanan Anadolu İstişare toplantılarımız bölgelerde yoğun katılımla gerçekleştirildi. Bu toplantılar sonunda belirlenen bölge, il ve ilçe sorumluları ile periyodik zamanlarda yapılan istişareler ışığında hedeflerimiz güncellendi. Yeni çalışma planları oluşturuldu, her bir ilin durumu ve ihtiyacı değerlendirildi. iki bin on altı yılı başında Nebevi Kur'an Halkaları artık faaliyetlerine kendi merkezinde devam etti. Çeşitli kurumlarımıza Kur'an Halkaları tanıtım ziyaretleri gerçekleştirdik. Çalışmalarımızı anlattık ve görüş alışverişinde bulunduk.
Allah'ın kelamıyla hayatlarını inşa etme e, ve onu sadece okuma değil hayatlarına geçirme konusundaki e, tavsiyemizi iletelim buradaki kardeşlerimize. Ayrıca e, çok değerli, Türkiye'de bu konuda belki de başka bir yerde bulamayacakları, belki de dünyada bulamayacakları E, kişilerden bu e, dersleri alma imkanına sahip oldukları için de çok şanslı e, olduklarını, Allah'ın e, büyük bir lütfuyla karşı karşıya olduklarını iletelim.
Kur'an halkaları akletme halkalarıdır. Yani sadece duygusal anlamda toplanıp toplanılan bir yer değil ama düşüncelerimizi topladığımız, ayetlerden bağlantılar kurarak evrene, oradan topluma inebildiğimiz ve her şeyin içindeki o akıl döngüsünü bulabildiğimiz halkalardır. Kur'an halkaları hayatı okuma halkalarıdır. Hayatı okumayı öğrenmek için Kur'an'daki hikayelerden, Kur'an'daki bildiğimiz ayetleri okuyarak oradan hayata yönelmek ve hayatı gerçek anlamda anlayabilme halkaları olarak bakmak lazım.
Kur'an Halkaları projesi benim gerçekten hayran olduğum proje. Hiç abartmasız, hiç retorik olmadan söylüyorum. Bana göre Cumhuriyet tarihinin Kur'an'la ilgili en önemli projelerinden bir tanesi bu. üç bin tane Kur'an halkası olması fikri, yani böyle bir şey inanın inanılmaz. Bundan çok daha kısa süre önce, belki on on beş yıl önce birçok kimsenin bana yani benim olduğum ilde ikinci bir Kur'an hakkında konuşacağım kimse var mı diye mesaj attığını, ikinci bir kişi bulamayacağının derdini benimle paylaştığını, benim onlara yardımcı olamayacağım için ciddi bir sıkıntı çektiğimi, üzüntü çektiğimi hatırlıyorum. Ve şimdi dikkat edin, üç bin tane Kur'an halkası var. Her ilde Kur'an halkası var. Ve oturup Kur'an okuyan, Kur'an'daki ayetleri teker teker taş, e, tartışan, bunlar üzerine tedebbür eden Kur'an ifadesiyle, bunların arkasındaki derin manaları öğrenmeye çalışan kimseler. Lütfen sizden rica ediyorum. Yani bu halkaların değerini bilin. Yani bunların oluşması için çok uzun yıllar insanlar bekledi. Bakın, ikincisini bulamıyordu bir insan. Kendi gibi düşünen ikinci bir kişiyi bulup bulamıyordu. Konuşacak kimsesi yoktu. Ancak kitap alıp internetten bir şeyler öğrenip bir şeyleri takip etmeye çalışıyor. Yani insanın kendisine benzer düşünen, fikrini paylaşabileceği, Kur'an üzerine konuşabileceği insanların olması muazzam bir olay. Ama Allah'ın bir nimeti bu. Yani Allah'ın bu nimetine hem şükretmek hem kaybetmemek için gayret etmek lazım. Bu nimetin belki şükrü de bu halkaları daha da büyütüp, bu halkaları daha da bilgili yapıp, bu halkalar için daha çok gayret ederek herhalde bunların şükrü ifa edilebilir diye düşünüyorum.
Aile olarak katıldıktan sonra Kur'an halkalarına bir eş olarak, bir anne olarak, bir birey olarak ailedeki sorumluluğumun daha yüksek olduğunu, rol modelimde Kur'an'ı örnek almamı, bundan önceki hayatımda hani çok daha az aldığımı, bu rol modeldeki Kur'an beni çok ileriye taşıdığını fark ettim günlük yaşamımda. Hem eş, anne ve birey olarak.
Kur'an halkaları benim için üniversitede, okulda, arkadaşlarımla beraber çözemediğim, e, anlamlandıramadığım, tartıştığım konularda Kur'an'ın son söz olduğu e, bir ortamdır.
İstişare toplantıları, Anadolu Ribatı.
iki bin on dört Ocak ayında Kocaeli Darıca'da yapılan Anadolu'daki yirmi bir bölge sorumlusunun katıldığı ilk genel istişare toplantımızda umutlar bir kez daha tazelendi. Bu toplantıda halka sorumlularının eğitimi ve gelişimi yanı sıra bölgelerin sorunları müzakere edilerek çözümler üretildi. Bölgeler için yakın, orta ve uzak vade hedefler tespit edildi. Oluşturulan internet portalında müfredat, ders işleme usul ve tecrübe paylaşımları yapılarak halka sorumluları ve halka üyeleriyle iletişim sürekli ve diri tutulmaya gayret edildi. İnternet üzerinden sınıflar oluşturuldu. Farklı alanlardaki yetkin şahsiyetler tarafından canlı verilen özel dersler periyodik olarak sürmektedir. İnternet üzerinden verilen bu interaktif özel derslerle dünyanın bir ucundaki halka sorumlusuna ulaşılmakta, halka sorumlularının eğitimi ve gelişimi hususunda önemli bir açığı kapatmaktadır. iki bin on dört yılından beri yapmakta olduğumuz canlı derslerimize seminer nokta kuran halkaları nokta org adresinden veya mobil uygulamamız ile kolaylıkla ulaşılmaktadır. iki bin on beş yılının hedefleri arasında yer alan Avrupa yapılanması Hollanda'da gerçekleştirilen istişare ribatı ile start aldı. Hollanda'daki Kur'an halkalarının yanı sıra Almanya, Belçika, İtalya, Avusturya ve Norveç'ten Kur'an dostlarının yoğun olarak katılımı karşısında Rabbimize bir kez daha hamd ettik. Toplam elli beş Kur'an halkasının temsilcileri yükü omuzlama noktasında göreve hazır olduklarını belirttiler. Daha sonra Almanya'da gerçekleştirilen ikinci istişare ribatına ise Avrupa'nın yedi ülkesinden iki yüz elli üç Kur'an halkası temsilcisi katıldı. Bu ribatlarımızda sadece Türkiye'li Müslümanların değil, Avrupalı Müslümanların da katıldığı çok farklı seminer, sohbet ve dersler düzenlendi. Doğu Avrupa'yı kapsayan istişare ribatımızdan ilkini Romanya'da gerçekleştirdik. Doğu Avrupa istişare toplantımıza Romanya dahil altı ülkeden katılan Kur'an dostları ile birlikte yapılacak çalışmalar ve yol haritası hususunda istişareler yapıldı, kararlar alındı. İstişare toplantılarımızın diğer bir durağı A B D idi. A B D'de gerçekleştirilen istişare toplantısı dört eyalette bulunan beş farklı şehirde yapıldı. Farklı eyalet ve şehirlerde bulunan temsilciler ile online bağlantı kurularak internet ortamında görüşler alındı, istişareler yapıldı. Bu toplantılar neticesinde on beş eyalette bulunan on dokuz şehirde Kur'an halkalarını temsilen bölge ve kıta sorumluları belirlendi, eğitim müfredatı şekillendirildi. A B D'deki Kur'an halkalarını özel olarak başlatılan online Kur'an halkaları derslerine ilk günden itibaren Düzenli olarak devam ediyoruz. iki bin on altı yılında Amerika'ya ikinci ziyaretimizi hocamız ile gerçekleştirdik ve Lebanon Valley Üniversitesi'nde ve New York'ta seminerler yapıldı. Apil Foundation'ın düzenlediği ribata iştirak edildi. İkinci Genel İstişare Toplantısı. Birinci Genel İstişare Toplantısında tanışma ve yapılanma üzerinde odaklanılmış iken, ikinci Genel İstişare Toplantısı bölge sorumluları ve elli beş il sorumlusunun katılımı ile tüm çalışmaların ve projelerin paylaşılması ile iki bin on beş yılında gerçekleşti. Aynı toplantıda bölgelerimizin, hatta bazı Kur'an halkalarının çalışmaları tüm bölgelere örnek olmuştur. Kur'an halkaları çalışmamız belli ilkeler ve usul üzerinde yürümektedir. Kur'an halkalarının ilkeleri belli bir yapıya değil, Allah'a davet eder. Şahıs değil, şahsiyet merkezlidir. Değerlere sahip değil, değerlere ait olmaya çağırır. Bölgesel değil, küresel bir çalışmadır. Güç ve erk değil, rızayı ilahiyi elde etme amacı izler. Çıkarı değil, sevabı paylaşır. Alma değil, verme projesidir. Zafer değil, sefer odaklıdır. Kur'an halkaları çalışmalarını yerinde görmek, istişareyi ve muhabbeti arttırmak, dinamizmi korumak için muhtelif illerimiz ziyaret edilmiştir. Kur'an halka çalışmalarını yürüten Kur'an dostlarıyla bir arada olmanın heyecanı yaşanmıştır. Farklı illerde, farklı çatılar altında Kur'an halkaları çalışmalarının kardeşlerimizi bir araya getirdiği ve Kur'an halkalarını bir marka haline geldiği mutluluk ile tecrübe edilmiştir. Çalışmalarımızda birbirimizi motive eden, duygu birlikteliği sağlayan ve bizi diri tutan ziyaretlerimiz devam etmektedir. Hedef koymak imandandır. Ahirete iman hedef koymaktır. Dahası hedef koymak Nebi'nin sünnetidir. Hiç kimse bir başkasının sorumluluğunu taşımaz ve insan başkasının değil, sadece kendi çabasının karşılığını görecektir. İddiamız davamızın büyüklüğündendir. Yükünüz ve sorumluluğunuz mübarek olsun.